Köy Kanunu ile ilgili kanun teklifinin birinci maddesi üzerine İYİ Parti adına söz almış bulunmaktayım. Genel Kurulu saygıyla selamlıyorum. 442 sayılı Köy Kanunu'nun ek 13. maddesi köy nüfusuna kayıtlı ve köyde ikamet eden ancak ev sahibi olmayan vatandaşlarımız için bir fırsat sunmuş, köy tüzel kişiliğine ait taşınmazların rayiç bedelle bu vatandaşlarımıza satılmasını mümkün kılmıştır. Bununla birlikte hak sahiplerine inşaatları tamamlamaları ve taksit ödemelerini yapmaları için 31 Aralık 2024 tarihine kadar süre tanınmıştır. Ancak ekonomik koşullar, pandemi süreci ve bireysel zorluklar nedeniyle pek çok vatandaşımız bu süreyi değerlendirememiş, sorun yaşamıştır. Bugün görüşmekte olduğumuz kanun teklifi ise bu süreyi 4 yıl daha uzatarak vatandaşlarımıza ek bir fırsat sunmayı amaçlamaktadır. Değerli milletvekilleri, pandemi sürecinin hem ekonomik hem de sosyal alandaki yıkıcı etkilerini hepimiz yakından gözlemledik. Pandemi dönemi vatandaşlarımızın gelirlerini kaybettiği, işsizlik oranlarının arttığı, piyasalarda daralmaların yaşandığı ve birçok bireyin temel ihtiyaçlarını karşılamakta dahi zorlandığı bir süreç oldu. Bunun üzerine eklenen ekonomik kriz, inşaat maliyetlerindeki artış, emlak fiyatlarındaki yükseliş ve krediye erişimdeki yaşanan zorluklar özellikle dar gelirli vatandaşlarımızı daha da kırılgan hale getirmiştir. Böylesine zorlu bir dönemde kırsal bölgelere yönelen vatandaşlarımızın bu alanlarda yaşamalarını sürdürebilmesi için sağlanan imkanlar ne yazık ki yetersiz kalmaktadır. Bugün kırsal bölgelerde yaşanan en büyük sorunlardan biri ekonomik altyapının yetersizliğidir. Vatandaşlarımıza taşınmaz edinme hakkı edinmesi, tanınması elbette önemli bir adımdır. Ancak bu taşınmazlar üzerine inşa edilecek yapılar için vatandaşlarımızın ekonomik gücü yeterli olmayabilir. Köy yerleşim planı kapsamında taşınmaz edinen hak sahiplerinin büyük bir kısmı artan maliyetler ve ekonomik zorluklar nedeniyle binalarını inşa edememiş ve borçlarını ödeyememiştir. Bu noktada hak sahiplerine tanınan sürenin uzatılması kritik bir adımdır. Ancak burada dikkat edilmesi gereken husus bu uzatmanın sadece bir erteleme niteliği taşımamasıdır. Değerli milletvekilleri, ben 2 ay önce Köy Kanunu'ndaki geçici 5. madde kapsamında hak sahiplerine tanınan sürenin 5 yıl uzatılması için bir kanun teklifi vermiştim. Elbette biz müneccim değiliz. Malum da olmadı. Vatandaşlarımızın bu konudaki mağduriyetlerini bizlere aktarmasıyla bu kanun düzenlemesinin gerekli olduğunu fark ederek vermiştik. Eminim bu konuda mağdur olan vatandaşlarımız sizlere de, iktidar milletvekillerine de mağduriyetlerini aktarmışlardır. İyi de tabiri caizse yumurta ağza gelinceye kadar vatandaşlarımızı diken üstünde tedirgin etmektense bu çözümü sadece erteleyerek değil, somut adımlarla neticelendirerek çözebilseydik, değil mi? Teklifinize bakınca görüyorum ki siz bu süreyi 4 yıl daha uzatmayı tercih etmişsiniz. Teşekkür ederiz. Bizim için önemli olan milletimizin sorunlarının çözülmesidir. Kanun teklifinin kimden geldiğinin bir önemi yoktur.
Köy kanununda yapılan değişiklikler kırsal kalkınmayı desteklemek açısından önemli bir adımdır. Ancak burada şu gerçeği de kabul etmemiz gerekiyor. Kırsal kalkınma yalnızca barınma sorununu çözmekle sınırlı değildir. Kırsal bölgelerdeki ekonomik faaliyetlerin teşvik edilmesi, altyapının güçlendirilmesi ve temel hizmetlerin erişilebilir hale getirilmesi gerekmektedir. Bugün kırsal bölgelerde tarım ve hayvancılık gibi temel ekonomik faaliyetlerin desteklenmemesi bu alanlara olan ilgiyi azaltmakta, köylerde yaşamayı cazip olmaktan çıkarmaktadır. Köy yerleşim planları kapsamında taşınmaz edinen vatandaşlarımızın yalnızca barınma hakkına değil, aynı zamanda sürdürülebilir bir gelir elde etme imkanına da sahip olması sağlanmalıdır. Bu nedenle tarım ve hayvancılık faaliyetlerini destekleyecek teşvik politikalarının da hayata geçirilmesi elzemdir. Bu noktada düzenlemeye ilişkin bazı ilave önerilerimi ifade etmek istiyorum. 1. Köy yerleşim planı kapsamında taşınmaz edinen vatandaşlarımızın bina inşa etme süreçlerinde karşılaştıkları maliyet yükü azaltılmalıdır. Misalen tip projelerle proje maliyeti TOKİ tarafından karşılanabilmeli, yapı denetim maliyetleri Şehircilik Bakanlığı'na bağlı mühendisler vasıtasıyla düşürülmelidir. Bu kapsamda faizsiz kredi imkanları, devlet destekli inşaat malzemesi yardımları veya vergi muafiyetleri gibi ek teşvikler sağlanmalıdır. 2. Kırsal alanda yönelik teşvik politikaları yalnızca barınma ile sınırlı kalmamalı, aynı zamanda ekonomik kalkınmayı hedeflemelidir. Tarım ve hayvancılık, kırsal turizm gibi sektörlerde üretimi artıracak destekler sağlanmalıdır. Köy yerleşim alanlarında 3. Köy yerleşim alanlarında yaşamayı cazip hale getirmek için altyapı hizmetleri güçlendirilmelidir. Elektrik, su, internet gibi temel hizmetlerin eksiksiz sağlanması ve ulaşım imkanlarının geliştirilmesi gereklidir. 4. Taşınmaz edinme sürecinde hak sahiplerinin mağduriyet yaşamaması için süreçler daha şeffaf ve denetlenebilir hale getirilmelidir. Biz İYİ Parti olarak vatandaşlarımızın sorunlarının çözülmesi için her türlü yapıcı eleştiriyi ve öneriyi sunmaya devam edeceğiz. Amacımız milletimizin refahını artırmak ve Türkiye'nin her bölgesinde eşit yaşam koşullarını sağlamaktır diyor. Genel Kurulu saygıyla selamlıyorum.